E, sefalar getirdiniz. E, artık e, Büyükşehir Belediye'mizin e, Tahir Bey yürüyüş yolunu yaptı. E, İzmit Belediye Başkanımız e, Fatma Hanım da e, Fethiye Caddesi ve e, ara arterleri yaptı. Ben e, basın yoluyla şunu söylemek istiyorum. Artık e, Fethiye Caddesi ve yürüyüş yolu üzerine artık siyaset yapılmasını istemiyoruz. Fethiye Caddesi esnaf üzerinden siyaset yapılmasını istemiyoruz. Esnaf arkadaşlarımız da istemiyor. Biz bu işten gerçekten çok sıkıldık. Lütfen artık dokunulma ihtiyacımız var. Örnek olması adı altında Lastik İş Genel Başkanımızı çağırdık. Sağ olsun var olsun yönetim kuruluyla beraber geldiler, sefalar verdiler. Kendilerine İzmit Kent Merkezi Yönetim Kurulu olarak da çok teşekkür ederiz.
Ziyaret ediliyor olmak e, bizim için ayrı bir güzellik oldu. E, farklı bir anlayış. Dolayısıyla ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz diye de kendisinden değerlendirme yaptık. Bugün için de böyle bir esnafı e, dolaşalım. Hem e, kentimize bir soluk olsun, bir rüzgar olsun e, düşüncesiyle esnafımızı ziyaret ediyoruz, dolaşıyoruz. E, inanıyorum ki e, bu dolaşmamız önümüzdeki süreçlerde yine başka arkadaşlara da vesile olur. Çünkü Fethiye esnafı, e, Kocaeli deyince Fethiye önemli bir yer. E, Fethiye Caddesi deyince de işte İzmit e, akla geliyor. E, sıkıntılar yaşandı, pandemi yaşandı. İşte sokağın yapılmasıyla e, alakalı esnafımızın e, mağduriyeti söz konusu. Hatta esnafla dolaşırken kiralar konusunda da büyük sıkıntılar olduğunu da ifade ettiler. Önümüzdeki süreçlerde de bu kiralar konusunda da seslerini duyurmakla alakalı da bir e, açıklama yapmak istiyorlar. Biz de e, tabii ki esnafımızın yanındayız. E, bu noktada bize düşen neyse biz e, yapmaya da hazırız başkanım.
Başkanım çok teşekkür ederiz. E, kıymetli arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefalar e, verdiniz. E, geçen hafta e, İzmit Kent Merkezi Yönetimi olarak, İ K M Yönetimi olarak e, değerli Genel Başkanımızı ziyaret ettik. Ziyaretimizde bu zamana kadar kimi ziyaret ettiysek hiç maddi olarak hiçbir şey talep etmedik. Turan abici buyurun.
Merhabalar.
Etmedik.
Günaydın başkanım, hoş geldiniz.
E, günaydın.
Günaydın.
Ee, bizim tek sıkıntımız biliyorsunuz e, yürüyüş yolu yapılmıştı. Arkasından Fethiye Caddesi yapıldı. Arkasından e, ana, e, ara arterler yapıldı. İstiklal Caddesi falan. E, arkasından pandemi geldi. Arkasından e, kriz geldi. E, bu süreçte esnafımız çok sıkıntı yaşadı. E, bizler de bu sıkıntıyı atlatabilmek için e, değerli Genel Başkanımızı ziyaret ettik. on bine yakın e, bir e, işçi arkadaşımızın e, başkanlıklarını e, yapıyorlar. E, Vedat Küçük başkanımızla beraber e, kafa kafaya verdik. Ne yapabiliriz? Aslında biz e, İzmit merkezimizi pazarlamak istiyoruz. Bu anlamda da e, başkanımızdan e, destek istedik. Aslında olması gereken şu, e, biz Siyasi büyüklerimizden e, örnek olmasını, bunun örnek olmasını e, istiyoruz. Biz hiçbir zaman seçim döneminde, seçim döneminden seçim dönemine siyasi büyüklerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı, esnafları ziyaret ederken görmek istemiyoruz. Biz arkadaşlarımızı, büyüklerimizi şu an bizim ihtiyacımız olduğu an yanımızda olmak istiyoruz. Bu anlamda da Lastik İş Genel Başkanım herkese örnek olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hatta şimdi yukarı çıkarken Şafak Giyim'in sahibi arkadaşımız da burada yetmiş seksen kişi çalıştıran, başka yerde dükkan alan arkadaşımız aynısını söyledi. Biz dokunulmaya ihtiyacımız var. Biz e, böyle bu tip şeylerle bizim yanımıza gelinmesini istiyoruz. Bu yüzden herkese tekrar dediğim gibi örnek olması sıfatıyla Lastik İş Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yönetim kuruluna, kuruluna da geldikleri için sefalar getiriyoruz.
Evet, yani biz e, Kocaeli'liyiz, İzmitliyiz. Lise yıllarında Fethiye Caddesi bizim için e, adresti. Dolayısıyla e, o bağlamda da e, uzun süreden sonra tekrar Fethiye Caddesi'ni dolaşıyor olmak arkadaşlarımızla, her biri e, arkadaşlarımız e, kendi bünyesinde fabrikaları temsil eden e, arkadaşlarımız. DİSK Bölge e, Başkanı arkadaşımız Vedat e, kardeşimizle bizle e, beraber, kendisinden e, beraber zaten DİSK'te de e, görev yapıyoruz. Dolayısıyla eski arkadaşlarımızla, eski şube başkanımız İsmail Kandas bugün duymuş bizi, e, e, o da geldi. Çok e, teşekkür ediyorum kendisine. Kendisinin de burada dükkanı var, değil mi? Evet. Burada kendisinin de dükkanı var. Demin e, kardeşimiz, İrfan kardeşimizin ifade ettiği hakikaten e, toplumsal olarak e, birbirimize saygı, sevgi ölçeğinde ihtiyacımız var. Güzel şeyler e, duymak istiyoruz. Dokunmak dedi e, arkadaşım, hakikaten dokunulması gerekiyor. Bırakın sadece insan olarak değil, hayvanlara bile dokunduğunuz zaman hayvanların o algısını, o e, sevgisini hissediyorsunuz. Kaldı ki onlar hani hayvan diye değerlendirdiğimiz bir noktada biz maalesef insan olarak da birbirimize e, bu kadar e, bu kadar sıkıntılı süreçlerden geçtiğimiz dönemde dokunulması, birbirine selam verilmesi, kucaklaşılması gereken e, bir e, anlayışta olmamız gerekirken işte e, farklı nedenler, farklı e, olaylar nedeniyle e, bir şekilde birbirimizden uzak kalmamız aslında hoş bir hadise değil. Umarım e, bu saygı ve sevgi, bu sevgiyi çoğaltacak şekilde e, bir bütünlük içerisinde Kocaeli'mizi, Kocaeli'mizi ve Kocaeli'mizin marka e, yerlerinden biri e, olan e, Fethiye Caddesi'nde e, esnafı dahil olmak üzere bütün Kocaeli'deki esnaflarımızın e, bu duyarlılık içerisinde halkımızla bütünleşerek, halkımızın esnafımıza karşı, esnafımızın halkımıza karşı o bütünlüğü sağlayacak şekilde Bir sinerji oluşturması, birbirine saygı, sevgi ölçeğinde destek olma açısından da çok önemli kazanımlar olacağını değerlendiriyorum. Çünkü hayatımız bir rol model şeklinde bakılıyor. Rol model olarak bakıldığında gençlerimiz bizi bir şekilde görüyorlar. Gençlerimiz bizi gördüğü için bizim de yapmamız gereken gençlerimize örnek olacak şekilde bir, bir model oluşturmamız lazım. Aksi takdirde yarın öbür gün o gençlerimizden, o geleceğimiz, gelecek dediğimiz kuşaktan çok da saygı, sevgi biz yapmıyorsak, biz göstermiyorsak onlardan beklemek biraz abesle iştigal olur diyorum. İnanıyorum ki Kocaeli güzel bir kent. Bu kentin güzel insanları bir ve bütün içerisinde birbirine dayanışma içerisinde olur. Tabii ki bu dernekler bir şekilde sesin duyulması için sivil toplum örgütleri öyledir zaten. Sivil toplum örgütleri geleceğimiz için en önemli konulardan bir tanesi. Hemşeri dernekleri dahil olmak üzere kendisini yalnız hissedenden ziyade birbirlerinde rakip olma anlayışı içerisinde değil, bilakis birbirlerine dayanışma, dayanışma içerisinde olmak, kendi kültürünü kendi oturduğu bölgede yaşatmakla alakalı da bakmak gerekiyor. Bu şekilde baktığımız zaman kültürlerin birbiriyle kaynaşması süreç içerisinde işte Türkiye'yi oluşturuyor. Bir aidiyet duygusunu oluşturuyor. Bu bütünlük içerisinde biz inanıyoruz ki e, önümüzdeki e, bir sürü sıkıntılar nasıl ki geçmişteki pandemi e, sürecini hep beraber atlattık. E, pandemi sürecinde e, destek olduk. E, Sağlık İlaç Sendikası hem sağlıkçılara hem de e, diğer e, kesimlere inanılmaz derecede destek oldu. Çünkü bir felaketi e, yaşayan bir e, noktada olduğumuz için aynı şekilde doksan dokuz depremini yaşayan, doksan dokuz depreminde dokuz depreminde nasıl ki e, birbirimize dayanışma içerisinde olmuşsak e, aynı şekilde pandemide de bunu e, hissettik, bunu gördük. E, her ne kadar bunun e, sıkıntısını ileriki yıllarda belki psikolojik olarak yaşıyor olabiliriz ama e, ekonomik olarak e, ve hakikaten saygı, sevgi e, şeklinde demin e, ifade edilen dokunmak e, gerekiyor. Birbirimize dokunmamız lazım, selam vermemiz lazım. Böyle olduktan sonra her şey para değil zaten. Böyle olduktan sonra bütün e, sıkıntılar ortadan kalkar diye değerlendiriyorum. E, tabii ki sulhi anlayışlar olacaktır. Onlar, onları düzeltemeyiz. O bakışta olan insanlar farklı şekilde olacaktır. Onlarla uğraşmaya hiç e, zamanımızı harcamamamız lazım. Önümüze bakmamız lazım diyorum. Ben bu noktada e, başkanım dahil olmak üzere bize eşlik eden e, fabrikalarımızdan gelen arkadaşlarım, e, Vedat Başkanım, İsmail Başkanım, yine yönetimden arkadaşlarım dahil olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Bizi burada bu şekilde ağırladığınız için başkanım.
Başkanım rica ederiz. E, bize onur verdiniz, e, sefalar getirdiniz. E, artık e, Büyükşehir Belediye'mizin e, Tahir Bey yürüyüş yolunu yaptı. E, İzmit Belediye Başkanımız e, Fatma Hanım da e, Fethiye Caddesi ve e, ara arterleri yaptı. Ben e, basın yoluyla şunu söylemek istiyorum. Artık e, Fethiye Caddesi ve yürüyüş yolu üzerinden artık siyaset yapılmasını istemiyoruz. Fethiye Caddesi esnaf üzerinden siyaset yapılmasını istemiyoruz. Esnaf arkadaşlarımız da istemiyor. Biz bu işten gerçekten çok sıkıldık. Lütfen artık dokunulma ihtiyacımız var. Örnek olması adı altında Lastik İş Genel Başkanımızı çağırdık. Sağ olsun var olsun yönetim kuruluyla beraber geldiler, sefalar verdiler. Kendilerine İzmit Kent Merkezi Yönetim Kurulu olarak da çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz.
Ben bu arada bizim şubemizi unuttum. Kocaeli Şube.
Cengiz abi gelsene.
Yok, Kocaeli Şubemiz de burada.
Cengiz abi gel.
E, Akın kardeşim, Gökhan kardeşim, Mehmet kardeşim.
Gel abi.
E, zaten e, en büyük sorunları, problemleri Kocaeli Şubemiz e, bir şekilde değerlendiriyor.
Cengiz abi gel. Evet.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Basındaki arkadaşlar.
Caddesi halkla esnafın buluştuğu tarihsel misyonu olan bir yer. İzmit'in nabzı bir anlamda burada atar. İzmit'in nabzını buradan ölçebilirsiniz. Gezdiniz, dolaştınız, esnafı dinlediniz. E, halkı da gördünüz aşağı yukarı. Esnafın taleplerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler gözlemlediniz? Bu süreçte e, esnafla sizlerin, sendikaların arasında bazı dayanışma adımları atılacak. Yani protokoller imzalanıp eskiden mesela şu fişler gelirdi, esnaflar indirim yaparlardı falan gibi dayanışma adımları da atılacak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, yani her ne kadar basın da olsa biraz e, realiteyi anlatma adına söyleyeyim. E, toplum psikolojisi diye bir kavram vardır. E, Murat Başkanım ve ekibi güzel çalışmalar yapıyor. O, e, orada söyleyecek herhangi bir şey yok. E, esnafın e, kendi içerisindeki örgütlülüğün tam manasıyla yakalanmış değil. Onu görüyorum. E, inanıyorum ki bunlar, e, bu hadiselere biraz şüpheli bakıyorlar. Acaba bu insanlar niye dolaşıyor? Ya seçim oldu, bilmem ne oldu, ondan bağlantılı mı dolaşıyorlar? Ne, ne alaka şimdi? Bayram değil, seyran değil falan.
İlk defa oluyor başkanım.
E, evet, o, o, olabilir.
O yüzden, o yüzden, evet.
Yani onu biraz böyle e, sezdim. E, yani toplum e, analizi dediğiniz için söylüyorum. E, bunlar yıkılabilir. İşte bu adımlar e, zaman içerisinde, hatta periyodik olarak bunu e, diyelim ki senede bir e, yapılıyor olması, senede bir e, halkın ve esnafın kaynaşmasıyla alakalı. Mesela geçen e, işte o e, Neşet Ertaş'ın programına gittiğimde gayet güzeldi. Böyle e, işte etkinlikler, böyle programlar bu halkı bütünleştirecek olan sosyal e, çalışma halkı ve esnafı bütünleştirecek olan şeylerdir. Ne demek o? Şimdi eğer bir etkinlik yapılacaksa etkinliğin arkasındaki reklam panosunda bu e, buradaki e, esnafların her birinin markaları olmak zorunda.
Partisi olduğu zaman işte esnafların organize etmiş olduğu bir etkinlik. Bu etkinlik e, orada e, bir şekilde halktan bütünleştirecektir e, diye değerlendiriyorum. Ama e, yani e, sorunuza cevap olsun diye e, aslında e, bunlar sık sık yapılmasında fayda vardır. Evet.
Evet, teşekkür ederim.